İnsan insandır.
Yok bence. Niye olsun ki?
Türk Kürt kardeştir.
Baş parmağım sağcı, işaret parmağım solcu, yüzük parmağım Türk, serçe parmağım Kürt. Sonuç hangisini kessem o kanıyor. Son zamanlarda gündemde olan TÜRK-KÜRT ayrımı var mı sorusunu Kahramanmaraşlı vatandaşlara soracağız. Bakalım alacağımız cevaplar ne yönde olacak?
Kesinlikle. İnsanlar kardeştir.
Yok bence. Niye olsun ki?
Yok.
Hayır, olur mu ya? Hepsi bir aynı millet. Türk'ü, Kürdü, Çerkezi, Lazı, her şey. Ayrımcılık olmaz. Hem Müslümanlıkta hem Türklükte böyle bir şey yoktur.
Kesinlikle bir siyasidir. Türk Kürt kardeştir.
Kesinlikle yok. Öyle bir şey olabilir mi? Hepimiz aynı çatı altındayız. Aynı çerçeve içinde yaşıyoruz. Öyle bir şey kabul etmiyorum. Öyle bir şey de düşünemem. Kimsenin de düşünmesini istemem.
Bence yok. Çoğu arkadaşım, şöyle söyleyeyim, 15 yıldır İstanbul Esenyurt'ta ikamet ediyoruz ve kapı komşularımız bile Vanlılar var, Muşlular var, Doğuluların geneli arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz. Evlerine giriyoruz, çıkıyoruz, düğünlerimize geliyorlar. Hatta bizim yarın düğünümüz var, düğünümüze gelecekler. Bence yok. Algı değiştirmek için, gündemi değiştirmek için bu. Yoksa Türk, Kürt hepsi kardeş yani. Bu Çanakkale Savaşı'nda kim? Tek biz Türkler mi savaşmışız? Ben Türk'üm, özüm, her tarafım Kahramanmaraşlıyız. Kökenimiz de burası ama hiç öyle bir şey ben düşünmüyorum.
Olmaması lazım. İkisi de kardeş, aynı toprakta yaşayan, aynı kültürü paylaşmış. Ayrımcılık yapanlar kahrolsun.
Vallahi yoktur bence. Yoktur, olmaması lazım.
Tabii ki hayır. Yani TÜRK-KÜRT ayrımı diye bir şey yok. Yani sonuçta hepimiz insanız. Bunu ırka bağlamamak gerek.
Hayır yani sonuçta hepimiz Müslümanız, kardeşiz, biriz yani. Sonuçta aynı vatanın çocuklarıyız yani. Türk-Kürt hiç ayrımcılığı benim için yoktur ama başkası için bilmiyorum. Ama olmaması da gerek yani.
Genel olarak Türkiye'de var zaten. Kürt'ü çok ayırıyorlar. Aslında hepimiz kardeşiz yani. Bence hiç tavsiye etmediğim bir davranış ama bilmiyorum yani. Ayırmasınlar.
İnsan insandır. Allah onu da yaratmış, bizi de yaratmış. Herkesin kendi yolları ayrı. Ona da bir şey diyemezsin.